Merhaba arkadaşlar. Her iki durum için bize e, M kütleli uyduların periyotlarının oranı verilmiş ve kütlelerin oranı isteniyor. E, ilk durum için e, periyodu nasıl bulurduk? E, şöyle bulurduk. E, M kütleli uyduyu e, çeken kuvvet merkez kaç kuvvetine eşit olmalı ki e, yörüngeden çıkmasın. Bunun için şu denklemi e, yazıyorduk. E, evrensel çekim sabiti G çarpı büyük kütle çarpı küçük kütle bölü R kare eşittir. E, neye eşit olmalıydı? E, merkez kaç kuvvetine, yani küçük m çarpı v kare bölü R'ye eşit olmalıydı. E, buradan şunlar sadeleşirse büyük G çarpı büyük M eşittir V kare çarpı R olmalı. Evet, e, bu ilk durum için yazacağım denklemdi. İkincisi için ne yazmam lazım? Bunu çeken kuvvetler e, şu ikisinin kütle çekiminden dolayı şurada şöyle bir kuvvet oluşmuş. Burada böyle bir kuvvet var ve burada da şöyle bir kuvvet var. Ee, bu bir eşkenar üçgen oluşturacağı için şurası altmış derece, bu da bunun yarısı olacağı için otuzar derece olacaktır. Ee, şöyle bir üçgen oluşacak. Burada otuz derece, o zaman burası yüz yirmi derece. Ee, bize şu aradaki mesafeyi bilmemiz gerekiyor. Bu aradaki mesafeyi bulmamız lazım. Şurası R olduğuna göre şuradan şöyle bir dik indirirsem e, doksanın karşısı R, otuzun karşısı R bölü iki. Şurası altmış derece, altmışın karşısı R kök üç bölü iki. Bundan iki tane var. O zaman burası R kök üç olmalı. Yani şurası R kök üç. <clears throat> Şu kuvvet, mesela buna F diyelim. F kuvveti şuna eşit. G çarpı e, küçük m çarpı küçük m bölü R kök üçün karesi. E, şimdi vektörel bir toplam yapmamız lazım. M kuvvetini etki eden, M kütlesine etki eden kuvvetler şu şekilde. Şurada bir F, burada bir F ve burada da şu kuvvet var. Şura F, şura F, burası başka bir kuvvet. F üssü diyelim buna. Ee, şimdi arada altmış derece olduğu için şu iki F kuvvetinin bileşkesi şu yönde F kök üç olmalı. Bunu hızlıca söyleyebilirim. Ee, o zaman F'i bulmuştum. F kök üç ile şuradaki F üssünü toplayıp e, tekrar e, merkez kaç kuvvetine eşitleyeceğim ikinci durum için. E, topluyorum. Yani G çarpı küçük m çarpı küçük m bölü R kök üçün karesi. Bunun kök üç katı. Bunun kök üç katını neyle toplayacağım? F üssüyle toplayacağım. F üssü neydi? Aslında şurada bulmuştuk. Yani şunun aynısı artı G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R kare. Ee, ikinci durumda M kütleli uyduya etki eden kuvvetleri buldum. Kuvvetlerin bileşkesini buldum. Bunu merkez kaç kuvvetine eşitliyorum. M çarpı V kare bölü R. Ama burada e, V'ler aynı değil. Mesela buna V bir diyelim.
Bu da V iki olsun. Evet. Buradan sonra şurada M'ler ve R'lerin bir derecesi sadeleşmiş. Şurası üç R idi. üç R oldu. Ee, bunu da G M parantezine alabilirim. Yok, G bölü R parantezine alabilirim. Ee, G bölü R parantezine alırsam kök üç M bölü R artı e, G bölü R parantezine aldım M. Evet, M eşittir V kare V ikinin karesi yaptım. Bu da ikinci durum için yazdığım denklemdi. Ee, şimdi ne yapmam lazım? Şimdi V birin V iki oranını T birin T iki oranından tespit edebilirim. E, T'lerin oranı şuna eşit olmalı. Ya da T'yi şöyle yazalım. E, nereye yazalım? Şuraya. T'yi şu şekilde buluyorduk. T eşittir iki pi bölü omega eşittir iki pi r bölü v idi. Buradan iki pi'ler aynı. R de bizim durumumuz için büyük R'ye eşitti. Her iki durum için de aynı olduğuna göre ya da şöyle diyelim. T bir eşittir iki pi r bölü V bir. T iki eşittir iki pi r bölü V iki. Bu ikisinin oranı ne eşitmiş? T bir bölü T iki solda var. Yani iki bölü kök üç. Bu sağdakilere eşit. Yani bunlar birbirini sadeleşirse V iki bölü V bir yapar. Yani V ikinin V bir oranını bulmuş olduk. Bunu daha sonra şu iki denklemi oranlayarak kullanacağız. Kullanalım. Bu denklemi bu denkleme oranlıyorum. Ee, evet. Oranlarsam şu elde edilir. G parantezinde kök üç m bölü üç artı m eşittir V ikinin karesi çarpı R. Şu denklemi tekrar yazdım. Bölü e, G çarpı M eşittir V birin karesi çarpı R. Bunlar burada şuradan sadeleşir. <clears throat> V iki bölü V birin karesi yaptı. Yani V iki bölü V birin karesi geldi. Bunu bulmuştuk. Bu dört bölü üç olmalı. Ee, sol tarafta ne kaldı? Kök üç m bölü üç artı büyük M bölü büyük M eşittir dört bölü üç. Şimdi e, çapraz çarpım yapalım. Çarparsam kök üç m artı büyük M eşittir dört m yapar. Buradan kök üç m eşittir üç m. Ee, pardon, şurası üç m olacaktı. O zaman burası m yaptı. Büyük M bölü küçük m de kök üçe eşit bulundu.